Neredeyse her gün arkadaşlarınla berabersen bir parmağını indir. Arkadaşlık testi, eğer beşten fazla parmak indirirsen mükemmel bir arkadaşsın. Ama son soruda sadece gerçek kankalar parmak indirecek. Eğer arkadaşının en gizli sırlarını biliyorsan bir parmağını indir. Eğer üç yıldan uzun bir arkadaşlığın varsa bir parmağını indir. Arkadaşın için kanala abone olup videoyu beğendiysen bir parmağını indir. Eğer arkadaşını bir kavgada savunduysan bir parmağını indir. Eğer arkadaşınla kavga edip sonra barıştıysanız bir parmağını indir. Eğer daha önce arkadaşının evine gittiysen bir parmağını indir. Eğer paylaşa bastığında ilk sırada arkadaşın çıkıyorsa bir parmağını indir. Eğer kötü bir şey olduğunda arkadaşını anlatıyorsan bir parmağını indir. Eğer arkadaşının doğum gününü hatırlıyorsan bir parmağını indir. Kaç parmağını indirdiğini ve